Ali Günaçar ile lüksün sınırlarını zorlamaya hazır mısınız? Evet, sizi Liman Reis'te So House'a götürüyoruz. Mavi ve yeşilin her tonuna kendinizi hazırlayın. Üç bloklu butik bir site olan So House, özellikleriyle sizi şaşırtacak. İki büyük yüzme havuzunun yanı sıra kamelya, kafe alanı ve dairenize özel depoya kadar konforunuz için her şey düşünüldü. Tüm bloklara dağılan muhteşem peyzaj sizi evinize aşık edecek. Villa konforunu ve keyfini yeni nesil dublekste yaşayacaksınız. Müstakil bahçeniz ve balkonunuz havuz ve peyzaj manzaralı özel konumda. Hadi, şimdi evin içini gezmeye başlayalım. Dubleks dairemiz iki yüz elli beş brüt, yüz elli yedi metrekare net alandan oluşmaktadır. Farkında mısınız? İç mimar ile özel çalışılmış, ayrıcalıklı tasarıma sahip bir daire geziyorsunuz. Ekstra yüksek tavan dairenize ayrı bir ferahlık katmaktadır. Aydınlatma sistemleri ve sıradışı tasarım ile evden çıkmak istemeyeceksiniz. Buzdolabından, klimasına, televizyonundan, su arıtma sistemine kadar her şey en ince ayrıntısına kadar hazır. İsterseniz eşyaları ile de değerlendirebilirsiniz. Yerden ısıtma ve klima sistemi evdeki yaşam kalitenizi arttırıyor. Giriş katını gezmişken şimdi de bahçe katına doğru beraberce geçelim. Yatak odanız evinizin en keyifli alanı olmaya aday. Bahçe katında ebeveyn banyolu, giyinme bölümü olan yatak odası sizi karşılıyor. Kullanılan seramik kalitesi ve işçiliği, duvar uygulamaları ile masif ahşaplardaki uyum, birinci sınıf inşaat kalitesinin bir ispatı. Oturma odası olarak da kullanabileceğiniz bahçeye açılan alan farklı bir seçenek oluşturuyor. Hem çalışma odası hem de yatak odası olarak da kullanabileceğiniz, açılır kapanır yataklı odanızı istediğiniz şekilde kullanın. Bu katta bahçe ve havuz keyfini destekleyen küçük bir mutfak, çamaşır odası ve banyo evinizin kullanım kolaylığını arttırıyor. Stratejik konumu, ulaşımda da size ayrıcalık sağlıyor. Otoyol ve diğer toplu taşıma seçenekleri yanı başınızda. Bahçe ve havuz birlikteliğinin değeri paha biçilmez. Siz ve misafirleriniz bu zevkin tadını çıkarın. Komşuluk ilişkilerinin gelişmiş olması ve entelektüel insanlar ile aynı sitede olmak huzurunuza çok değerli bir katkı sağlıyor. Kendinizi yormayın, hayatınızı tatil gibi yaşayın. So House'da keyfinize bakın. İlanımızdaki üç D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. Açıklama metnini okumayı lütfen unutmayın. Durmayın. Bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?